Ne Yapsak'tan merhabalar. Evet, bu hafta farklı bir mekandan <laughs> bildiriyorum size. Bugün burada birkaç çekim yaptık. O arada Ne Yapsak'ı da yetiştirelim diye burada çekmeye devam ediyoruz. Avantgard Otel Levent'teyiz. Onlara da ayrıca bu misafirperverlikleri için de teşekkür ediyoruz ve Ne Yapsak'a geçiyoruz hemen. Bu hafta geçen hafta olduğu gibi ne izlesek de başlayalım ve ilk seçkimiz Mubi'den. Mubi sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü vesilesiyle Müjde Ar ve Atıf Yılmaz'ın birlikte çektikleri üç filmi yayınlıyor. E, Müjde Ar'ın ve Atıf Yılmaz'ın bu filmleri aslında Türk kadınlarının e, yani Türk kadınlarının hikayelerini anlatma noktasında oldukça cesur bir üç film. E, Ah Belinda, Asiye Nasıl Kurtulur ve Adı Vasfiye'den bahsediyorum tahmin edeceğiniz üzere. E, bu üç filmde oldukça cesur ve farklı e, filmler ve Türk sinema tarihinde önemli yere sahip bu üç filmi Mubi'de bu hafta izlemek mümkün Kadınlar Günü vesilesiyle. Kadınlar Günü'nden bahsetmişken e, yine bu sefer vizyona giren bir e, filmi hatırlatmak isterim. Ödüllü film Çiğdem. Evet, Çiğdem yedi Mart'ta vizyona giriyor. Ee, Kurtuluş Baştimar'ın senaryosunu yazıp yönettiği, çekimleri Kars'ta tamamlanan bir film bu. Daha önce pek çok e, festivalde yer almış bir film. İsviçre Alpenglow Film Festivali, Amerika Birleşik Devletleri Uluslararası Bağımsız Film Festivali, Hindistan Bağımsız Film Festivali, e, Five Continents Uluslararası Film Festivali, Slovakya Avrupa Film Festivali'nden ödüllerle dönen bir film. Dolayısıyla merak ediyorsanız e, bu e, kadın hikayesi anlatan Çiğdem'i yedi Mart'tan itibaren, yani bu hafta sinemada, vizyonda izleyebilirsiniz. Kadın hikayesi demişken aslında Maria'yı da geçen hafta söylemiştim ama bu hafta da tekrar hatırlatayım hazır kadın hikayesi demişken. Maria Callas'ın hayatını anlatan Maria da bu hafta vizyonda, biliyorsunuz. Bizden de Haluk Bilginer yer alıyor bu filmde. Sinemalarda bence kaçırmayın, tarihi bir film. Maria'yı bir izleyin. Üstüne bence Angelina Jolie'nin performansı ile ilgili konuşalım. Çünkü beğenenler de var ama çok samimi bulmayanlar da var. Neticede bir Hollywood oyuncusu Angelina Jolie ve Akdenizli bir kadın sanatçıyı canlandırması da farklı duygular uyandırabiliyor insanda. Neticede Akdeniz ruhuyla bir Amerika'nın ruhunu farklı bulanlar da var. Dolayısıyla bence önümüzdeki haftalarda bunu da konuşabiliriz. Hazır vizyondan bahsetmişken bence geçen hafta biliyorsunuz Oscar ödülleri dağıtıldı. Neticede tahminlerimiz vardı, hesaplarımız da oldu. Oscar'ların ardından merak ettiğiniz hem aday olan filmler arasında hem de ödül alan filmler arasında merak ettikleriniz varsa şu anda vizyonda olanları e, söyleyeyim. Gerçek Acı e, vizyonda. Hala Buradayım vizyonda. Hala Buradayım'ı ben de hala izlemedim ve bu hafta ben de izleyeceğim. Merak ettiğim bir film. Evrensel Dil e, vizyonda. E, Konsey vizyonda. Ben de geçen hafta izledim Konsey'i. Fena değil. E, sonunu daha etkileyici bir şekilde bitirmelerini tahmin ederdim ama öyle olmadı. Farklı bir şekilde bitti.
Dolayısıyla Konsey de hala vizyonda, eğer izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Dijital platformlardan film önerilerine devam edeyim. Son olarak da onu ekleyeyim. Daha geçen haftalarda, daha önceki programlarda bundan bahsetmiştim ama Magarsus bu hafta Blue T V'de yayınlandı. Bizim de röportajımız, Magarsus'la ilgili röportajımız yayınlandı. Hem röportajı izleyebilirsiniz hem de Blue T V'de Magarsus'u izleyebilirsiniz. Bence ilk sezonu izlemediyseniz mutlaka izleyin. İkinci sezonu da ardına ekleyin. Bence Türk yapımları arasında Magarsus iyi yapımlar listesinde çoktan yerini aldı. Oyunculuklar muhteşem. Özellikle bu sezon oyuncu kadrosu daha da zenginleşti. Daha da arttı diyebiliriz. Hazal Türesan girdi. Bizim röportaj yaptığımız e, sevgili oyuncular arasında Hazal da vardı bu sene. E, özellikle Magarsus'u ısrarla tavsiye ediyorum diyebilirim. Ha, bu arada şunu da ekleyeyim. Sinemada Brutalist hala oynuyor. Ee, Beyaz Perde'de izlemek istiyorsanız bence kaçırmayın. Brutalist'i de Oscar alan filmler arasında saymadan geçmeyin. Filmlerden sonra bir de kısa film e, festivali e, haberimiz var. otuz birinci İFSAK Kısa Film Festivali başlıyor. Evet, bu yıl otuz birincisi gerçekleşecek İFSAK Kısa Film Festivali'nin. Bazen ben şöyle düşünüyorum, bu otuz birinci ya da otuz beşinci ya da kırkıncı kez gerçekleşen festivallerle ilgili. Zaman ne kadar çabuk geçiyor. Hani daha dün sanki onuncusunu, on beşincisini gerçekleştiriliyordu bu festivallerin ama İFSAK'ın kısa film yarışması bile otuz birinci yılında, öncelikle otuz bir yıldır bir kısa film yarışmasının düzenlenmesi büyük başarı. Öncelikle bunun için İFSAK'ı kutluyorum. Yani pek çok anlamda zaten e, toplumun kültürüne e, ve kültürel değerlerimize çok büyük katkıları var İFSAK'ın. Onun için ayrıca kutlarım ama otuz birinci kez Kısa Film Festivali'nin gerçekleştirilmesi çok anlamlı bence. E, bu yıl gerçekleştirilecek İFSAK Kısa Film Festivali on on altı Mart tarihleri arasında İFSAK ve Beyoğlu Belediyesi Pera Salonu'nda gerçekleşecek. E, festival kapsamında yarışmalı ulusal ve yarışma dışı uluslararası bölümler yer alacak. Özel gösterimler, söyleşiler, sinemacılar ve izleyicilerin buluşacağı e, farklı ortamlar e, da gerçekleşecek bunlar. İFSAK Sinema Emek Ödülü de sahibini bulacak. Ayrıca yarışmanın sonuçları da on beş Mart'ta İ K S V Salon'da yarışmanın sonuçları açıklanacak ve ödüller sahiplerini bulacak. Ne izlesekten tiyatroya doğru devam edelim ama müzikli bir oyundan bahsedeceğim öncelikle. E, A K M'de Destanların Dansı var. E, Atatürk Kültür Merkezi'nde birçok destan ve kahramanın hikayesini içeren Destanların Dansı dokuz Mart'ta yirmi kırk beşte Türk Telekom Opera Salonu'nda sergilenecek. E, ne var bu destanların içerisinde dersek, Nuh Tufanı'ndan Dede Korkut'a, Sarı Gelin'den Tomris'e kadar birçok destanın içerikleri ve kahramanları bu müzikli oyunun içerisinde var. Dediğim gibi dokuz Mart'ta yirmi kırk beşte Atatürk Kültür Merkezi Türk Telekom Opera Salonu'nda izleyebilirsiniz. Hazır böyle Türk destanları tarih derken yine başka bir tiyatro oyununa, bu sefer şehir tiyatrolarına götürmek istiyorum sizi. Doğu ile Batı arasındaki iki büyük savaş, Akka ordusu Truva seferine çıkmak üzeredir. Birleşik ordu donanmasının sıkıştığı limandan kurtulup harekete geçmesi için rüzgara ihtiyacı vardır diyorum ve İfigenya'ya bağlıyorum sizi. İfigenya beş sekiz Mart iki bin yirmi beş tarihleri arasında Harbiye Muhsin Ertuğrul sahnesinde izlenebilir. Şehir tiyatrolarının Kağıthane Sadabat sahnesinde ise Ay Carmela var. beş sekiz Mart tarihleri arasında. Üsküdar Musahipzade Celal sahnesinde Bir Halk Düşmanı, Ümraniye sahnesinde Yaşamak mı Yoksa Ölmek mi oyunu var yine aynı tarihlerde. Üsküdar Kerem Yılmazer sahnesinde ikinci perdenin başı oyunu var. Müze Gazhane'de Profesör Doktor Sevda Şener sahnesinde Ben Medea Değilim oyunu var. Ve yine Müze Gazhane'de beş sekiz Mart'ta e, Gideon'un düğümü var. Ve Beylikdüzü'ne uzanıyoruz buradan. Beylikdüzü'nde Rasim Öztekin sahnesinde Gidiş Dönüş Moskova oyunu var. Buradan çocuk oyunlarına bağlamak istiyorum. Hep büyük oyunlarını öneriyoruz. Belki küçükler de bu hafta birlikte gitmek isteyebilirsiniz. Küçükleri de çocuklarınızı da tiyatroya götürmek isterseniz şehir tiyatrolarının çok güzel çocuk oyunları var. Bunlardan bir tanesi dokuz Mart'ta Muhsin Ertuğrul sahnesinde dört yaş üzeri çocuklar için. Ee, yine dokuz Mart'ta Kağıthane Sadabat sahnesinde Bir Gece Masalı beş yaş üzeri çocuklar için. Üsküdar Musahipzade Celal sahnesinde Benim Küçük Yıldızım üç yaş üzeri çocuklar için. Ümraniye sahnesinde Fındık Kıran var yedi yaş üzeri çocuklar için. Müze Gazhane Profesör Doktor Sevda Şener sahnesinde Rüya oyunu var beş yaş üstü çocuklar için. Yine Beylikdüzü'nde Rasim Öztekin sahnesinde Masal oyunu var beş yaş üzerindeki çocuklar için. Evet, çocukları da mutlaka tiyatroya götürmeyi ihmal etmeyelim. Özellikle şehir tiyatrolarının hem bilet ücretleri çok uygun hem de çok keyifli oyunlar var. Şimdi bu oyunu özellikle altını çizerek size önermek istiyorum. Çünkü Nezaket Erden'in muhteşem bir performansı var. Tahmin ettiğiniz gibi sevgili Arsız Ölüm Dirmit'ten bahsediyorum. Sevgili Arsız Ölüm Dirmit'i ben bu yaz, yani izleyemedim, bir türlü fırsat olmadı. Açık hava sahnesinde izledim. Harbiye Açık Hava Tiyatrosu'nda. Ee, nezaket için önemli bir gündü. Çünkü e, yanlış hatırlamıyorsam dört bin dört yüz kişilik e, Harbiye Açık Hava Tiyatrosu ve Hınca hınç doluydu Açık Hava Tiyatrosu. Muhteşem bir gündü. Çok güzel bir hava vardı. Nezaket inanılmaz bir performans sergiledi ve dakikalarca ayakta alkışlandı. Ee, özellikle de arkadaki seyircilerin, hani o kadar büyük bir sahne, yani dört bin kişilik bir tiyatro sahnesinde o kadar seyirciyi e, içine almak, seyirciyi oyunun içine çekmek. Tek kişi, üstelik sadece sahnede nezaket ve bir saksı var. Bu o, başarılması kolay bir şey değil. Küçük sahnede biraz daha kolay olabilir ama dört bin kişilik bir açık hava tiyatrosunda Nezaket Erden e, minyon bir kadın e, ama devleşiyor sahnede. İnanılmaz bir şey çıkıyor içinden ve oyunculuğunun bütün e, enstrümanlarını bu tek kişilik oyunda sevgili Arsız Ölüm Dirmit'te Nezaket gösteriyor. Şimdi bir fırsat. Nezaket oyunu oynamaya devam ediyor. Bence yıllarca da oynamaya devam edecek ama on Mart'ta DasDas'ta Nezaket Erden'i izleyebilirsiniz. Şimdi izlemediğim bir oyundan bahsetmek istiyorum. Bu hafta izleyeceğim ben de. Gideceğim için e, size de önermek istiyorum. Sevgili Hazal Türesan'ın e, yeni oyunu Yiğit Sertdemir'le birlikte oynuyorlar. E, hem Hazal'la hem Yiğit'le daha önce birçok kez röportaj yaptık, e, görüştük. Hatta Hazal'la Magarsus için tekrar e, bir aradaydık, bir röportajımız oldu. O da zaten hem röportajı bizim kanalda yayında hem de Blue T V'de Magarsus'u izleyebilirsiniz demiştim. Salıncak on bir Mart'ta Unique sahnesinde olacak. E, bence e, bu oyun kaçmaz. İzleyen herkesin çok etkilendiği e, bir oyun. Ben bu hafta on birinde izleyeceğim. Üstüne zaten izledikten sonra tekrar konuşuruz. Evet, sergilere geçecek olursak ilk önerim Ruzi Galeri'den. E, hemen e, Akmerkez'in e, karşısında e, Ruzi Galeri. Ben de yeni keşfettim bunu. Yeni bir sergi açtılar. E, karma bir sergi genç sanatçılarla. Masalların gücüyle gerçekliği yeniden kurgulamak e, temasıyla. E, My Fairy Tale, yani Benim Peri Masalım başlığıyla yirmi yedi Şubat'ta açıldı. yirmi Nisan'a kadar devam edecek. Ruzi Galeri düşünme, araştırma ve uygulama için sanatçılara yepyeni bir alan e, sloganıyla e, açılan bir e, galeri ve yirmi Nisan'a kadar da Benim Peri Masalım sergisi gezilebilir. Farklı disiplinlerde eserlerin olduğu bir sergi. Hazır genç sanatçılardan başlamışken yine e, genç bir sanatçıya geçiyorum ama bu sefer kişisel bir sergi, karma değil. Genç sanatçı Evin Kaçar'ın ilk kişisel sergisi Kolektif İz, Haliç Sanat üçte açıldı. Evin Kaçar'ın bu iz bırakma e, hikayesi sergisi aynı zamanda Mina'nın çocuklarının e, yolculuğunun altıncı durağı olan Kolektif İz sergisi izleyiciyi hem bireysel hem de toplumsal hafızanın katmanlarında bir iz bırakmaya davet ediyor diyor E, serginin bülteni. E, henüz ben gezmedim. Bu hafta gezmeyi çok istiyorum ama siz de otuz bir Mart tarihine kadar e, Evin Kaçar'ın kolektif iş sergisini Haliç Sanat üçte ücretsiz olarak ziyaret edebilirsiniz. E, içinde bulunduğumuz Ramazan ayında e, müze gezmek isterseniz üstelik avantajlı e, fırsatlarla da iki müze önerim olacak. Ayasofya Tarih ve Deneyim Müzesi ile Efes Deneyim Müzesi'nin Ramazan ayında özel indirimle gezilebilir. Bu kampanya kapsamında ikinci bileti yüzde elli indirimli olarak alabilirsiniz. Evet, gelelim konserlere. Daha önceki ajandalarımızda e, İbrahim Maalouf'un Akra Caz'ın açılışını yapacağını söylemiştik. İbrahim Maalouf on dört Mayıs'ta sekizinci Akra Caz Festivali'nin açılışını yapacak. Antalya'da sahne alacak. E, fakat İbrahim Maalouf sadece Türkiye'de, e, Antalya'da çıkmıyor. Konserleri gittikçe artıyor. Her gün yeni bir İbrahim Maalouf konseri haberi alıyoruz e, diyebilirim. Ne kadar güzel. Ee, Antalya'dan sonra İbrahim Maalouf İzmir'e de gelecek ve T O M A projesiyle. T O M A projesi biliyorsunuz The Trumpets of Michelange'ın kısaltılması ve e, bir grupla sahneye çıkıyor. Michelange'ın trompetleri on altı Mayıs'ta İzmir Bornova Aşık Veysel Açık Hava Tiyatrosu'nda olacak. İbrahim Maalouf'la birlikte. Geçen sene ben yine Akra Caz'da İbrahim Maalouf ve T O M A'yı e, yani Michelange'ın trompetlerini daha önce ben İbrahim Maalouf'la birlikte e, geçen sene Akra Caz'da dinlemiştim. Muhteşem bir konserdi. E, geçen yılın e, en çok eğlendiğin, en çok keyif aldığın konseri neydi derseniz, ki birkaç kere soruldu Aralık ayında bu e, soru bana. E, kesinlikle İbrahim e, Maalouf'un T O M A konseri derdim Akra Caz'daki. O yüzden e, İzmirliler çok şanslı. on altı Mayıs'ta İbrahim Maalouf'u e, bu grupla birlikte, bu genç trompetçilerle birlikte e, dinleyebilecekler ve çok eğlenecekler. Yani İbrahim Maalouf'un müziği, evet caz var içerisinde ama o doğu ile batının e, geleneksel müziklerini çok iyi bir dengede e, tutuyor. Hem bir taraftan modern ama hem bir taraftan mistik ve e, geleneksel müzik tarzını da e, koruyor. Fransa'da yaşıyor biliyorsunuz e, İbrahim Maalouf ama o kendi kökenlerinden gelen, o Lübnan'dan gelen müziği de ki bize de yakın bir müzik bu. Çok iyi bir kurguyla, çok iyi bir dengeyle daha doğrusu seyirciye sunuyor. Coştukça coşuyorsunuz. Sahnede o kadar çok nefesli saz olunca yerinizde durmanız imkansız. Evet, on altı Mayıs'ta İzmir Bornova Aşık Veysel Açık Hava Tiyatrosu'nda olacak İbrahim Maalouf. Daha sonra İstanbul'a da geliyor ama İstanbul'a E, The Trumpets of Michelangelo gelmiyor. İstanbul'a e, Hiba Tavaji ile birlikte geliyor. Hiba Tavaji Arap dünyasında öne çıkan e, isimlerden bir tanesi. E, hem ibrahim maalouf hem de e, Hiba Tavaji Fransız ve Frankofon kültürün e, beslediği iki önemli sanatçı. Harbiye'de yirmi dört Haziran'da Harbiye Cemil Topuzlu Açık Hava sahnesinde birlikte sahne alacaklar. E, bence bu konserde kaçmaz. Pio Entertainment organizasyonuyla iki konseri de e, Türkiye'de izleyebileceğiz. E, ben Akra'dakine gideceğim. İstanbul'dakini de kaçırmamaya çalışacağım. İstanbul Cemal Reşit Rey Konser Salonu'nda neler var e, diyorsanız, on Mart'ta Türkiye Caz sahnesinin önemli isimlerinden birini ağırlayacak C R R. Emin Fındıkoğlu ve Caz Topluluğu sahne alıyor. İ B B Orkestralar Müdürlüğü'nün İstiklal Marşı'nın kabulünün yüz dördüncü yıl dönümü sebebiyle de on iki Mart'ta özel bir konser gerçekleştirecek ve bin dokuz yüz yirmi üç yılında Cumhuriyet ilan edildikten sonra biliyorsunuz farklı İstiklal Marşı besteleri vardı. on bir farklı beste İ B B'de, İ B B sahnesinde çalınacak. E, bu da enteresan. E, daha önce Tekfen Cumhuriyet'in yüzüncü yılı nedeniyle bu on bir farklı besteyi e, Tekfen Orkestrası ile birlikte çalmıştı. Ben o zaman dinlemiştim. Gerçekten İstiklal Marşı'nı bu farklı bestelerle dinlemek e, farklı bir duygu uyandırıyor insanda. Dolayısıyla merak ediyorsanız bence e, on iki Mart'taki bu İstiklal Marşı'nın farklı besteleriyle ilgili konseri kaçırmayın. İstanbul Cemal Reşit Rey Konser Salonu'nda on beş Mart'ta da Türk Halk Müziği'nin usta isimlerinden Cengiz Özkan'ın konseri var. Bunu da hatırlatmış olalım. Daha sonraki konserleri zaten ileriki haftalarda söylemeye devam edeceğim. Ee, geçen hafta e, İstanbul Devlet Senfoni Orkestrası'nın Denizbank konserleri kapsamında Kadınlar Günü için olan konserini söylemiştim. Jülide Yalçın yedi Mart'ta e, Türk Telekom Opera Salonu'nda sahne alacak. Onun dışında yine İstanbul Devlet Senfoni Orkestrası'nın on dört Mart'ta Ayşegül Sarıca anısına bir konser gerçekleştirecek. Onu da söylemiş olalım. Bir de duyurum var notlarım arasında. Ee, İ B B İstanbul Çocuk Korosu için başvurular başlamış. yirmi Mart'a kadar devam edecek. yedi on üç yaş arasındaki çocuklara koro müziği eğitimi alma ve performanslarını sahnede sergileme imkanı sunuyor İ B B İstanbul Çocuk Korosu. Eğer çocuğunuzun sesi güzelse koroda eğitim alsın, sahneye çıksın, kendini geliştirsin. Ee, Diyorsanız yirmi Mart'a kadar orkestralar nokta i b b nokta istanbul adresi üzerinden başvurabilirsiniz. Ve e, bunun sonucunda İ B B İstanbul Çocuk Orkestrası ilk performansını üçüncü Uluslararası İstanbul Koro Festivali'nin açılışında sahne alacaklar. Dolayısıyla çocuklar için bence bulunmaz bir fırsat. Hep söylüyorum, korolar, orkestralar, çocukların birbirini anlaması, birbirine saygı duyması, demokrasi nedir algılaması için, beraber yaşamanın önemini anlaması için çok önemli bir fırsat. Bence e, bu fırsatı değerlendirin. Evet, bu haftalık benden bu kadar. Önümüzdeki hafta tekrar Ne Yapsak da buluşmak üzere. Hoşça kalın.